Hadi bunlar kardeş olsun.
İçinde bir şeyleri var.
Evet, bu ne? Aa, her şey böyle slime slime. Aha. Kanka yakala.
Ey.
Aa, yapış yapış ama. Hiç de sevmem slime.
Bu benim sümüğüm gibi. Ben de böyle yapıyorum.
Ay, senin sümüğün pembe mi akıyor?
Evet.
Benimki de maviymiş.
Sarışın kızların öyle.
Sarışınlar. <laughs> Ana stickerlar var bir de. Baksana. Çok tatlılar. Boynuzları da var.
Çok tatlı.
Seninki boynuzlandı mı?
Hayır.
Bence. Güzel.
Merhaba İlayda, nasılsın? Burnun kapıya kısılsın.
<laughs> Çok komiksiniz.
Hayır değilim.
Ah!
Abla hop.
Şu ne?
Ana.
Sen.
Ana bende yok onda. Aa, bende tarak var. Benim tarağım var.